Cesim Bey gene kalem mi oynatıyor? Fazla değil canım, on bin liralık bir yolsuzluk. Ee, hoş geldin bakalım, otur şöyle. Geçen sezon pek başarılı işler yapamadık. Bu sezon acısını çıkartalım bari. Merak etme. Bu sene öyle zenginler yer ayırttı ki... ...Milyoner Celal Bey de ayırttı. Yaşadık desene! Yalnız, senin buralarda şimdilik görünmemen lazım. Hı hı. Zamanı geldiği an ben seni çağırtırım, tamam mı? Hı hı. Bak şimdi, usta bir garson... ...bir defa da örtüyü masaya serer. Bir defa da olmayabilir. Bak zaten bu örtü iyi değil. <laughs> Sen zaten örtücü emmiyi falan öğrenemezsin çekil Aptal herif Allah. Allah belanızı versinsin. Dağlara taşlara kırıldı. Ben, ben resepsiyona sizin resepsiyona lütfen. Müdür bey resepsiyona lütfen. Sizin ben an ben size gösterelim. <laughs> <laughs> Ay. Bir de birbirinize sarılarak rica edeyim efendim. Gel buraya sarıl. tanıştırayım. Perihan ve Recep Balyemez çifti. Ee, hoş geldiniz. Hoş bulduk. <laughs> Memnun oldum. Gazetemizin istediğiniz motelde bir hafta çekilişini kazandılar ve bu moteli seçtiler. Bekliyorduk kendilerini. Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Gerek gazetenizin, gerek motelinizin bize karşı göstermiş olduğu Kes coş, kes anam. Oldukça güzel bir motel. Evet. Müdür bey, şöyle beraber resminizi alayım. Ne diyor? Tüm defteri şöyle yanıma! Lan! Valiziniz var mı efendim? Var! Bir iki parça! Kapının önünde, arabada! Derhal ilgilen... Hepsi bu kadar mı? Aceleyle çıktık evden! Ancak bu kadar alabildik. <laughs> Yardıma birkaç kişi daha gitsin şunlara. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar bir dakika bir resim çekeyim. Yaklaşın biraz. Tamam teşekkür ederim. Dikkat etsene. Ayşe abladan ödünç aldım ben o mangalı. Allah kahretsin hepinizi. Tut şunu. Peki <laughs> karıcığım. Yürü peşimden. Peki. Hayır güzelim mangalı parça parça didikleyecektim. Salçalıydı. Nerede kaldın? Gelin buraya. Geliyoruz beyim. Çabuk yardım edin şunlara. Ha. <laughs> <laughs> Bunlar ne ya? Sudukule ekibi yazlığa geldi galiba botel ha. <gülüyor> <gülüyor> Vay kılıbı kıracağım. Perihan. Ah! Zeki! Parametin <laughs> Gel lan gel! Gel oğlum! Hey canım. Hey canım. Hey canım. Hey canım. Hey canım. Metin? canım. Hey canım. Hey canım. Hey canım. Hey canım. Hey Demek sizdiniz o 4 ayak düşen çifte. <laughs> ben biriktirdim <laughs> Siz de burada çalışıyor olacaksınız. bu ne rezalet böyle? Neden taşımıyorsunuz bu meretleri? Hadi çıkın dışarı çabuk. Rezalete bak. Eşyalar ortada duruyor. Bunlar sohbet ediyor. Ha. Ay ikilef etmek yasak mı? Utanmıyor musun? Ama hanımefendi size bir araba dolusu eşyanız var. Bunları taşımak. Ne tabii için. olacak benim eşyam. Hanımefendi onlar... Buraya onlar... eşyasız mı geleceğim ben? Hanımefendi onlar bizim personelimiz. Ne şey, Biz şey diyorsun? Anlamıyorum Karışın ben seni. Hadi karışma. sinirimi ayrıldı bir, bir kere. Hanımefendi Aa. onlar taşımazsa kim? Karşım. Geldik işte, uyan! Uyansana canım! Hanımefendi onlar da... Müdür bey, ananıza rezil olduk burada! Tatil yapmaya geldim, Aa, tamam mı? Gel buraya, nereye ya, gidiyorsun? Hoş geldiniz efendim, Bu, Bu ne düzensizlik müdür? Özür dilerim efendim, hoş geldiniz hanımefendi! <laughs> hoş bulduk! Hı. Buyurun! Metin! ha Bak! Hiç böyle seni gördün mü sen? Bayıldım abi! Yemeğin salçalısı kadının! <laughs> Aman! Adama çarptık. Kömür döküldü. Yardım edeyim, bir aksilik oldu beyefendi. Ay, Metin, ay, Zeki ben ay, sizin... Ay, bir, şey bir dakika kalkın, kalkın beyefendi. İçeri götürün. Olmaz böyle rezalet canım. Şey beyefendi, kemir. <laughs> Özür dileriz efendim, hemen ha. temizletiriz. Aa. Aa, nerede kaldı benim eşyalarım? Hala gelmedi. Ay. Ay. <gülüyor> <gülüyor> efendim. Biz yanlış motele geldik galiba. Hmm. Şu eşyalara, şu tiplere bak. Aaa! Tüpümüzde ne varmış? Bu motel kurulduğundan beri böyle güzel görmemiştir arkadaşlar. Vallahi. Moteli boş ver! He. Ne güzeller gördük biz! Benim rahmetli hanımın gençliğini bir görseydin çıldırdım valla! ne diye ya? Kadına doğru dürüst bir gün bile gösteremedim. İnşallah kızıma nasip olur. İnşallah. alenge de çabukta da biz yüz